İnstagram'da takipçi ve hikaye izlenimlerini arttıracak basit bir taktiği anlatıyorum. Buyurun. Öncelikle kendimize büyük bir hesap buluyoruz. Ben mizah sevdiğim için Gökhan Ünver'i tercih ettim. Önce bunu takip alıyorum. Sonra geliyorum, yukarıda bakın zil var. Gönderi bildirimlerini açıyorum. Artık Gökhan yeni bir içerik paylaştığında bana bildirim gelecek ve ben ilk yirmi dakika içerisinde Gökhan'ın paylaştığı bu Reels'e veya gönderiye yorum yapacağım. Ben yaptıktan sonra benden sonra yorum yapanlar burada benim yorumumu görecek. Bakın gördüğünüz gibi bin beğeni var. Birisinin yaptığı yorum iki bin üzerinde e, beğeni almış. iki yüz üç yüz beğeni alan var. Bunun gibi insanlar sizin yorumunuzu görecek. Eğer etkili bir yorum yaparsanız profilinizi ziyaret edecek. Profil ziyarette iki şekilde oluyor. Ya buradan isminize tıklayacak, gelecek profilinize, ya da direkt resme tıklayacak ve doğrudan hikayenize gidecek. Böylece hem hikaye izlenimleriniz artmış olacak hem de profilinizi ziyaret ettikten sonra eğer hesabınızı beğenirse sizi takip edecek ve takipçi sayınız artmış olacak.